Hepinize arkadaşlar videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Tam valla Xanax yerine çekeceğim. Herkes de biliyor artık.
İsteli miydi? Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Tamam kanka, sakin ol vallahi ya.
Ben sizin videomuza geçelim.
Siz burada kalın korumalar, ben ben aşağıdayım.
Arkadaşlar yanlışlıkla isyan edildi. Ve süt ol yazdım.
Tövbe ne çekiyorsun? Korumaya A W P versene ki. Bana bir de A K ver.
Arkadaşlar sunucuya gelmeyi unutmayın. yüz seksen beş nokta doksan üç nokta yüz altmış beş nokta sekiz
Korumaya A W P, bana A K ver. Benim yerim art K Z mi Allah için ya.
alabilirsiniz. İyi seyirler.
Benim ne zaman art K Z yaptığımı gördün ya.
Arkadaşlar da ünlem D C yazın tabii bunları yapmak için.
K, A, V, yok K otuz bir demek yasak.
İyi seyirler.
Bana A W P değil kanka, korumaya vereceksin A W P'yi.
Videomuz böyle açalım.
Korumaya A W P, bana A K.
Süt olmak.
Al al. Tamam verme A K'yi. K otuz bir yasaktı da bilmiyordu arkadaş ama.
Verebilirsin.
Neyse yapacak bir şey yok. Kurunun yanında yaş da yandı bro. Haydi bakalım. Uyardım çok kez. Ha okey, o zaman bilmiyorum ben. Ha, S V kaç kişi şu anda ya, ben onu da bakayım bir.
İnşallah size vermişim galiba.
otuz kişi server çok iyi.
İnşallah.
Fullledik neredeyse işte. Bir kere revledim arkadaşı.
Olsun ben bana sesi gelmedi ama molotof da hemen böyle. Ekstra bir şey yapayım o zaman, çalışayım.
Tamam, daha revlemeyeceğim.
Ne yapayım? Arkadaşlar bu arada konu sesi az geliyor olabilir. Benim sesim hiç gelmiyordu. Böyle konu sesini biraz kıstım. Hatta direkt C S'nin sesini kıstım. Onun sesi az geliyorsa söyleyin sesini.
Tamam, olmuyormuş demek. İzle Maxi.
Mesela da böyle.
Yok, izle Maxi. Efendim.
Ha.
Aga sen butonun arkasına geçmişsin, gözükmüyorsun ya.
Aa, ama.
Tamam, infoya gerek kalmadan öldü. Nasıl susturdum seni ele alarak.
Aa, benim hakkım var değil mi?
<laughs> Haklısın kanka, ben bir şey demiyorum.
Doğru. Arkadaşlar videomuzun amacı koruma hakkı.
Ee, seriden neyle alayım? Arkadaşlar şeyle almak istemiyorum ya. Kom kalan kaç dakika bir baksanıza.
Aa, hakkım var. <laughs> Adam hala fark etmedi.
Tamam. Bir dakika beklesek mi ya? Canım sıkıldı benim çünkü.
Abi hakkım var. Adam hala fark etmedi.
Tamam, T sustum attım ben. Ben T sustum.
Adam hala fark etmedi. <laughs>
Efendim Ena. S C tat başlayalım.
Tamam, fark etmiş herhalde ya.
Yaparız kanka G K Z. Sonra baş gelen diğer komutçu G K Z yapsın. V S atalım seninle.
<laughs> Gene diyor.
Gene mi bu komutta ya? Sen niye geliyorsun ya ben komuttayken? Ben komutta değilken server'a girdiğini görmedim he ben senin.
Okey.
Ay benim bozuldu.
Arkadaşlar böyle yapıyoruz.
Sesin az <laughs> geliyor, sus. Ya bu adam manyak ya. Allah Allah. Her gördüğümde Enes abi zannediyorum. Karşımda sağ sol yapıyor. P U B G oynuyor sanki.
İnsan aa değilmiş. Böyle o tamam tamam.
Nereye gitti lan o? Aa, adamla rolleri değiştik. Ben kaçaktayım.
<laughs> Adamlar öyle değil.
Korumalar gelin artık vurun lan. Ben kaçakta kaldım.
Siz şaka yapıyorsunuz ya. Dalga geçiyorsunuz herhalde benimle. Kaçak bittiyse fakat sıfır seriden. Tamam, otuz saniye kalmış. otuz saniye sonra ben kaçıyorum.
Bu saniye sonra.
Discord'a gireyim de isyancılar kasayım lan bugün.
Şaka gibi.
İsyancılar.
Hayır gitme. Hayır gitme ya.
Ben isyancılar kasarım.
Gitme buradan.
yüz falan kasarım işte, çok uğraşmazsam.
Geç. Ya ne güzel taklama konup geçmiştim.
Tam dur ben
Yalan oldu o da. Görüşürüz Mustafa abi değil mi son saniyede? İsmi yemem değil mi? Görüşürüz Mustafa abi. Eyvah ben de gittim. Ama hala iyi ki. Hemen iyi ki. Ya ben bu adamı hiç şey... Ya. Tamam Mel abi geç. Allah'a şükür. En azından var ya Mel abi geçti ya. Şükrediyorum Allah'ıma. Dur topu alayım gideyim. Top nerede benim? Topum nerede benim? Topum nerede benim? Topum nerede benim? Topum. Topum topum. Topumu kaçırmışlar. Lan top elli beş lira lan. Utanın. Bu ne ya? Top elli beş lira almışlar, topumu kaçırmışlar ya. Oy Melisa kaldı. Neyse abi sen bu videoyu izliyor musun acaba? Çok merak ediyorum. Hmm, ben oyumu Emir'e verdim. Ay şunu söylesem ayıp olmaz mı? Allah'ım. Ama keşke şu an yanımda Efe olsaydı. Arkadaşlar size bir tane soru sormak istiyorum. Kaba kuvveti uygularsak ne olur arkadaşlar? Yorumlarda yazın, bekliyorum. Evet, kim geçti? Gel buraya abi. Neredesin abi? Geziyorsun. Vuramadım. Mükemmel. Topumu verin. Topumu verin.
Evet. Yiğit kovdum seni. K kim ister?
Ha arkadaş.
Akari saldı. Akari, Akari yazdı. Ya, mecburen salacağız. Akari iki atan da kovarım. Kabul et.
Hoppa.
Tamam. Akari gördüğün ilk üç oyunu oyla.
Dodge. Dodge tamam. F F G K Z Dodge.
Oradaki üç tane oyunu oyla.
F F G K Z Tamam. Ye.
F F zaten kazanır da.
Ulan aha.
Ne oldu lan G K Z o kadar yükseldi?
Ulan aha.
Discord'dakiler de kesin.
Ya var ya. Sen de artık ağırlık yapmayı öğrendin be. Hani uçmayı öğrendin, ayrıldın lan yuvadan.
Allah aşkına kim bu futbol topunu almış gidiyor?
O nasıl bu? Ben.
İşsiz ya.
Ya. Af. <laughs>
Tamam. At belki ya. Tamam.
Topum nerede benim? Topumu çaldı elli beş lira.
F F menü vereceğim ancak şöyle vereceğim. Menü. Şuradan silahları düzenle. Birinci silahlar. Yasak olanlar şu yasak olsun. Ondan sonracıma bu, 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 bu. Bu da.
Topum elli beş lira topumu çaldı ya.
Tamam. Güzel. F F menü.
elli beş, o top elli beş liraydı.
Arkadaşlar on saniyeniz var. Her şey serbest. Yapabildiğiniz her şey serbest.
O top elli beş liraydı, çaldı. Bu ne lan?
Yalnız silah dostu bulunma infazım var. Silah dostu bulunma infazım var. O silah at, o silah at. Sadece skat alabilirsin. Onu bırak. Liza.
Söyle sıkart mı?
Ha tamam. Tamam tamam sıkıntı yok. Tamam git. Tamam al git al git.
Tamam bir dakika. Merhaba. <laughs>
Vallahi silah dostu bulunma infazım vardı. Ben yakaladım gebertim.
Gelin bakayım size bekliyorum. Bu kim mesela? Adam ne kadar şey yapıyor ya.
Ha seni yakaladım. Hadi bakalım ben seni şimdi salar mıyım?
<laughs>
Gel gel. Gel gel.
Allah yedim tane. Lan adam deli ya.
Seni bir doğrayayım da ben aklım başına gelsin dur.
Arkamdan bir şeyler kovalıyor.
Ha.
Hayvan
Aynı hesabıymış bir de.
Şuradakine bir baskın zaten. Baskına bak be.
İstediğim zaman F F
Maşallah. Şöyle bir videomuzun gidiş açısına bakalım hemen. Evet. Güzelmiş. yedi dakikamızı geride bırakmışız. Arkadaşlar kim olur ne?
F F başlamadan düştüm.
Şimdi.
Yazıklar sana.
yedi kişi.
Neyse F F dondur. Arkadaşlar F F donduğunuzu verdim. Halı sahanın içerisinde olmamı infazınız var.
Şerifo.
Halı sahanın kapısının eşiğinden alırım.
Zaza. Zamer. Zazarok. Öz abim be.
Halı saha.
Alır.
Halı saha. Futbol sahası halı saha. Artık her ne diyorsan.
Zarak öz abim alır.
Kanki seni istersen şimdi öldüreyim ben. Sen zaten çıkamayacağım buradan. Öldüreyim mi? E tamam süre bitsin öyle vururum. Sıkıntı yok. <laughs>
<laughs>
Aleykümselam. Bir de smoke atmaz mı? Allah'ım yarabbim kafayı yersin ya. <laughs> Bak kill çekti.
Adam nerede?
Ulan var ya. Şurada bir tane kalmış.
Sorak basmam yasak.
Tamam. Bir. O da burada tamam. T D B atabilirsin. Tamam. L V vereceğim. İkiniz arasında H B T versene. İki koruma mı? Aa, yirmi beş kişi var lan serverda.
<laughs> Günaydın. Günaydın.
Ee, <laughs> günaydın. Hayatta olanlar geçiyorsunuz mu salıyorsunuz mu? Hayatta olanlar. Geçiyorsunuz mu salıyorsunuz mu?
Buna bak bakalım.
Merlin geçiyorum dedim. Merlin'i swapla. Sheriff'ı swapla. İkisini de swapla.
Aa süt sıfır at.
Tamam.
Şaka. Ya bak bunlarla oynamayan yanında
Arkadaşlar kaçak kapısı bardağı bırakma, kaçak kapısına silah satma, kaçak kapısına yönelme infazı. Komodum önce geçerli, süt almıyorum.
Bakın şimdi.
Komodum önce bu da geçerli.
Ne yapıyorsunuz? Ama aa süt almıyorum.
Korumalar atlayın.
Süt almıyorum. Ama burada süt alıyoruz. Bu kadar basit. Ha. Topum. Topum benim canım topum.
Süt yaz, süt yaz, süt yaz, süt yaz. Tamam.
Canım topum. Canım canım topum.
Bakalım başka var mı? Yok galiba. Bu kim bu ya? Şşş. Bana bak lan, isyan mı atacaksın sen?
<laughs>
Hanginiz daha isyancı lan? Ha? Sen mi?
Oraya bir top getirdim.
Baba zıplıyor benim diyor. O topu çek, o topu çek, bozuşur seninle. O topu çek. <laughs> Şaka lan şaka lan ben senin. Tamam. Apak öylesin.
Korktum ya.
Tamam arkadaşlar, komutu dinleyin. <clears throat> Hücrenizde bulunan kırmızı koltuğun bana göre sağ tarafındaki köşesinin çaprazındaki çöp kovasının üzerine geçip geçtikten sonra altı koyun eğmekle dolmak. Bir kez daha tekrarlıyorum. Hücrenizde bulunan kırmızı koltuğun bana göre sağ köşesinin çaprazındaki çöp kovasının üzerine geçin. Geçtikten sonra altı koyun eğmetle dolmak. Geçmeyenleri vurdum bir, geçmeyenleri vurdum iki, geçmeyenleri vurdum üç, koruma geçmeyenleri vurdum, geride kalanlara da öldü. Geride kalanları affetmeyin.
Tamam. Arkadaşlar ben ne demiştim? Süt olmak her zaman kazandırır. Bu bir atasözü. Şimdi süt olma efsane oldu. Anlıyorum. Ah be Emre abi.
Tamam. Var mı ayağa kalkacak?
Ver.
Fenerbahçeliler?
Bak.
Galatasaraylılar? F K atma, F K atma. K Z F K attım galiba ben şöyle sen.
Ay. <laughs>
Hayır mı? Tamam. Tamam. Korumalar kapıyı açacağım. Dikkat edin.
Aç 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 aç.
Arkadaşlar kapınız açıldı anda markaya geçme infazım var.
Markada geçme infazı var tabii.
Çık dışarı.
Geçme infazı var benim abi.
Vur şunu. Peki. Gel markaya gelme infazım var gel. Tamam. Olduğun yerde donunu bozdum gel. Donunu bozdum gel hadi gel.
Abi geçme.
Tamam altı kat eğilmek gel hadi gel. Bozdum hadi hadi. Gel hadi.
Abi geçme infazı verdin.
Gelsenize gelmeyenleri vurdum bir. Gelmeyenleri vurdum iki. Gelmeyenleri vurdum. Ya yemediler. Altı kat shift gel. Altı kat shift gel. Gel artık gel daha ne diyeyim gel. Gel gel bir şey kalmadı gel. Tamam koruma aşağıdakilere vurun.
Ne alaka? Ne alaka?
Çöp kovası dışı infazınız vardı. Çöp kovası dışı infazını bozdum gel. Altı kat shift gel. Başka bir şeyin kalmadı. Ciddiyim gel.
<laughs> Oğlum şaka gibi ya.
Tamam gelmeyenleri vur diyecektim son anda geldiler peki. Atarsın isyanı bak.
Bugün günlerden ne lan? on sekiz mi? Arkadaşlar sizden çok üzülürüm. Ufak bir şeye bakacağım.
O senin, bu Melih'in.
Ben sana vermedim değil mi Yüksel'e? Şey.
Al bu bir tane kalsın zaten.
Tamam. Tamam tamam Yüksel'e vereceğim. Şunu Yüksel'e vereyim. Al bakalım.
Bunlar bana çok ama.
Şimdi ne vereyim? Sana ben şunu vereyim.
İrfan Can Kahveci ne demiş?
Ne demiş?
Herkes gerçek İrfan'ı yakın zamanda görecek demiş.
Hı.
Lig bitti anasını satayım ya.
Şimdiye kadar niye göstermemiş? Anca mı aklına gelmiş?
Hmm.
Burada da öyle diyorlar ya, elemeye geliyorlar. Bundan sonra göreceksiniz diyorlar. Ama hiçbir bok gördüğümüz yok.
yirmi yedisinde. Tamam arkadaşlar, kusura bakmayın.
şey bozulur bak. Altı kan, altı kan neyi varsa bozulur. Yukarı çıkar. Şu en büyük su çukur.
Ee, hemen videomuzun nasıl gittiğini kontrol ediyoruz. Bu artık benim için çok önemli bir şeye döndü. O yüzden sürekli böyle kontrol etmek zorundayım. Kusura bakmayın.
Kim bu? Ene. Her şeyini bozdum, yukarı geç. Bani yapma infazım var, bilgin olsun.
Arkadaşlar sorumuzu tekrar tanıtıyorum.
Paraşütle basma infazım var. Ona göre atla.
Arkadaşlar bu sorumuz kaba kuvvet uygularsak ne olur?
Hangisi de? En büyüğüne, en büyüğüne. En büyüğüne.
Cevapları yorumda bekliyorum.
Sana en yakın olan yani şu. Bak bu. Yaptı mı? Helal olsun. Tamam. Arkana geç tekrar. Sen kimsin? Rüzgar. Her şeyini bozdum. Yukarı geç. Aynı, aynı şekilde sen de.
Tamam, sonra peş peşe atla.
Ay, şöyle tekrardan bakalım.
Şey yapacağım.
Tamamdır.
Neydi bu oyun ismi? Rus ruletiydi galiba. Onu oynayacağım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Haydi rulet. Haydi Rüzgar.
Videomuzu beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz sağ olun.
Rulet diyorum ya. Atla.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yaptı lan. <laughs> Tamam gel.
Görüşürüz.
Bütün her şeyi